Siz niye Rabia'yla bir şeyler oluyor gibiydi de sonra bir anda biz o kopuş anını kaçırdık.
Ne zaman Öykü Hanım tam olarak?
Ay, o kadar Almaza yatmak Bu da.
Bugün mü? Bugün mü?
Hayır, Rabia'yla Yani geldiğinden beri seninle ilgilendi, ilk senden etkilendiğini söyledi.
Genel anlamda mı? Öykü Hanım şöyle oldu. Yok yok, ben anlıyorum ne demek istediğinizi, hiç problem yok. Dün işte bu ağlama muhabbeti falan.
Kopuş anını hatırlamıyorum ben.
O zaman orayı kaçırmış olabilirsiniz. Ben açıklayayım, ifade edeyim. Erkekler evine geldi, dışarıda konuşmaya gittik. O da şey dedi bana, işte o şekilde gördüğü için beni, işte Aynur elendikten sonraki o vedalaşma sahnesini gördükten sonra işte Senin şu an sağlıklı bir ilişki yaşayabileceğini düşünmüyorum dedi.
evet. Tamam.
Ben de öyle gördüğün için böyle düşünmen çok doğal dedim. Ben de saygı duyuyorum dedim.
Ha, orada bitti.
Yani orada. Başlayan bir şey yok zaten, tanışmaya çalışıyorduk. O şekilde söyledi. Ben de zaten çok fotoğrafı şey değildi.
Hayır, yani Böyle arkanda durdu, yani eski kız arkadaşını sormak,
tabii. Yok o şimdi ilk geldiğinde beni beğendiğini söylediği için ben de hani olursa ilk başta ilk tercih olarak beni söylemişti. Ondan dolayı soruyordu aslında ama giderken içimde bir duyguların kaldığını düşündüğü için de hani ilişkiye, bu sağlıklı bir ilişki yaşayabileceğini düşünmüyorum senin dedi. Yani ben de o şekilde görmenin, o şekilde düşünmenin çok doğal olduğunu söyledim ama benim içimde en ufak bir ilişkisel boyutta bir şey kalmadığını söyledim ona. Ama çok saygı duyuyorum dedim, bir sıkıntı yok dedim.
Okey. Peki.
Öykü Hanım, ben bunu alıp geleyim mi? Nereye?
Gelmiyor, anladın mı?
Al gel tabii.
Olmuyor.
Gitmeni bekliyor peşinden.
Hı? Ben kaçırdım ya.
Ne gelmiyor?
Oturmayla.
Devamı.
Kanka Hira en sağa oturayım, yanıma da Murat otursun gibisinden söyledi. Murat da yanlış anladı onu büyük ihtimalle Öykü Hanım.
Yani İnat yaptılar ikisi de.
Evet. Yani
senin dediğin benim dediğim, konu ne olursa olsun.
Hira ortaya oturmasın hani böyle iki erkeğin arasında daha en sağda otursun diye.
Murat duymadı onu.
Onu anlamadı Murat da, ona trip attı.
Duymadığı için de ısrarla o oraya oturmak istiyor zannedip hayır sen değil ben oturacağım yaptı. Genel nasılsınız?
Evet, o yüzden.
Ha?
Harikayız. Mük.
Oha, el ele mi tutuşuyorlar lan?
Öykü Hanım bunu görmelisiniz bence.
Falan.
<laughs> Falan.
Merhabalar Öykü Hanım.
Beyza orada çıkarken kulaklarındaydı, buraya geldi.
Dur, kavga çıktı, Murat'la Kavga çıktı, yeni dağıldı ortalık.
Allah Allah. Merhaba Öykü Hanım.
Merhaba.
Sen o zaman şuraya otur, ben sandalye çekerim. Anlamıyorum.
Hayır, oraya oturamazsınız.
Buraya oturamaz mıyız?
Oradan çok kavga çıktı, şimdi bir daha çıkmasın.
Orası dolu.
Murat'la Hira oturuyor. Araya bir girip oturabiliyorsa otursun. Evet Beyza'cığım.
Merhaba Öykü Hanım, nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim.
Gülen yüz görmek harika. Bir durgun bir gündü bugün.
Evet, durgun bir gündü. Dün yorgunluğum vardı.
Ama benim için yine gayet keyifliydi.
İşte gülen bir yüzle başlayalım istedim. O yüzden sana bakıyorum. Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor Öykü Hanım.
Hı.
Sen konuş istersen.
Çok iyi gidiyor. Ben de her gün şaşırıyorum daha fazlasına. Hani çok farklı bir Beyza mesela akşam telefonda falan. Halen diyorum Allah Allah bu nereden çıktı? Bu tarafı ne zaman vardı?
Nasıl bir farklılık var mesela?
Bir tatlı, bayağı bir tatlı yani. Hani düşünme tarzı olsun, konuşma şekli. Hani böyle bilmiyorum çok tavırları Bayağı zaten dedim ona.
Etkileniyor musun peki?
Ben hiç sanmazdım bunu böyle olacağını.
Beyza'nın heyecanını daha çok görüyoruz.
Beyza zaten yani ben buradayım diyor da.
Beyza'nın heyecanını çok
Beyza'nın 5 dakikadır ağzı kapanmadı.
<laughs> Ama Kaan'ın hani aşırı ilgiden rahatsız olabilirsin.
Çok seviyorum
Yani böyle
Yok şu an her şey gayet normal zaten. Dedik öyle bir şey olursa da diyeceğiz bunu. Hani on tarafında.
Evle ilgili herhangi bir kıskançlık vesaire. Hani onunla konuşma, buna konuşma. Sonuçta Rümeysa burada, onunla ilgili bir şeyler konuştunuz mu?
Onlara...
Yani... Söyleyeyim mi? Bugün ben bir şey söyledim, ondan bir şey rica ettim. Rümeysa burada mı? Burada değilken konuşmayayım dedim. Yani Öykü Hanım şöyle bir rahatsızlığımı dile getirdim ona. Dedim ki Rümeysa'ya bir şey söylemek istiyorum müsaaden olursa. Yani onun Rümeysa'ya zamanında aldığı çiçekler olsun vesaire bu evde duruyor hala.
Hı hı.
Bunları görmekten de rahatsız oldum.
Ay ben onları atmayı bile unuttum.
Bunu Rümeysa'ya sorsam, hani
<laughs> O kadar umurumda değil ki. Tabii ki sen bile atabilirsin.
Yok öyle bir şey Kesinlikle öyle bir saygısızlık yapacak bir insan değilim asla.
Sorun yok. gerçekten o kadar, Yani umurumda değil ki, unutmuşum.
Ben de öyle dedim zaten. Haberi bile yoktur dedim burada olduğuna.
Aynen öyle. Yani bir ay konuşmadığım bir insanın bir şey umurumda olmuyor yani.
Tamam şimdi niye yine laf atıyorsun abi?
Atarım, sorun değil.
Ama Laf atma bence.
atacağım.
Yani
söylemek istedim. Gerçekten bu benim düşüncem. Laf atmıyorum.
yani, Ben ona da saygısızlık olmasın, sana da olmasın diye ben seninle konuşmadan önce de ondan müsaade istedim.
Olan bir şey.
Bunu dedim acaba söyleyebilir miyim Rümeysa? Çünkü görmekten kim benim yerimde olsa bir tık rahatsız olur yani.
İyi yapmışsın. Kaldırırım.
Tamamdır. Teşekkür ederim anlayışın için.
Hatırlattığın için sağ ol.
Kaan'a da laf atmazsan da sevinirim.
Önemli değil.
Çünkü ben rahatsız olurum. Yani Kaan'a saygı duyduğun için değil, bana saygı duyduğun için yaparsan daha çok hoşuma gider.
Tamam. Tamam, olur.
Peki, tabii rahatsız oluyorsun ama aslında belki de rahatsızlığını rahatlatacak ya da kafanı biraz daha karıştıracak bir şey izlettireceğim şimdi sana. Bu arada çiçeklerle ilgili konuşurken herkes aslında ne olursa olsun, ne yaşanırsa yaşansın, o anın hürmetine sen de ayrılmak istiyorsan senin atman, senin vedalaşman gerekir, daha doğru olur. Yani sen at istiyorsan hep böyle bir şey yapmamalısın.
Öyle bir saygısızlığı ben de yapmam zaten.
Yani her ne kadar bitmiş de olsa, değer vermiyor da olsan takım, yani biz burada o coşkuyu da yaşadık.
Her ilişkinin, biten ilişkinin arkasından yaşanması gereken bir de yas süreci var.
Uzun zaman oldu ya Öykü Hanım. Yani 1,5 ay oldu.
Umurunda olmayabilir ama yani konuyu o da burada bir şey çünkü bir ilişkiyi bitirmenin bir sembolik bir dışarıya ifadesi aslında o aynı zamanda.
Tamam bölüm olarak farklı ama.
Hani sen o çiçekleri aldıklarını <laughs> kendin götürüp koyduğun zaman konuyu kapattım ben demek anlamına da geliyor ya burada.
Doğru ya, unutmuşum bile.
Ama bunu dönüp Beyza istiyorsan at da değil yani.
Yani ben atmasını da istemedim. Kaldırırsın hani. Atmak da istemeyebilir mesela.
Yo atarım, sorun değil. Atarım atarım.
Peki bir görelim bakalım.
Sonuçta anlam.
Var ya olacak iş değil ya.
Karaktersiz olan sensin bak, haddini bileceksin.
Neyin bileceğim haddimi?
Sen ne anlatıyorsun ya?
Neyin haddisini, neyin haddini bileceğim ya? Neyin?
Şov yapmaya gelmişsin, 40 gündür arayıp sormuyorsun.
Neyin şov yapmasın?
Ne bu tripler?
Niye 40 gündür arayıp seni? Niye sorayım 40 gündür arayıp seni? Niye sorayım? Niye? Niye?
Niye mi sorayım?
Niye? Yaptığınız belli.
Bu olaylar sonradan zaten çıktı.
Nasıl sonradan ya?
Bu iftiralar evet sonradan.
Tesadüf mü bu? Senin sigara içmen, Oğuzhan'la çıkması.
Sonradan.
Bunlar tesadüf mü?
Niye o zaman tepki vermedin? Öyle yanlış düşünüyorsun ya.
Varmadım. Aklım ermedi oraya kadar. Aklım ermedi oraya kadar.
Ay saçma sapan konuşma milletin.
Aklım ermedi oraya kadar.
Aynen konular açıldı. Dilara'yla konuşuyorsun galiba.
Aynen öyle. Konular açıldı. Konular açıldı.
Evet. Evet Dilara'yla konuşuyorsun.
Keşke konuşsam Dilara'yla. Keşke konuşsam.
Evet sen busun işte.
Keşke.
Evet.
Keşke. Sen busun. Sen busun.
Kuliste senin ismini veriyor. Ortada bir şey var ki veriyor demek ki.
Tabii canım. Ondan bu kadar linç yiyorsun. O kadar ondan bu kadar linç yiyorsun.
Evet. Evet sen de susuyorsun diye.
Hepsi boş yani, anladın mı?
Ay kendini ne sanıyorsun sen be?
Sen kendini ne sanıyorsun?
Sen kimsin?
Allah'ını seviyorsan sen kendini ne sanıyorsun?
Sen kimsin? Kimsin sen?
Sen kendini ne sanıyorsun? Sen kendini sanıyorsun.
Millet üstüme geliyor diye buradan böyle prim mi yapmaya çalışıyorsun?
Ne alakası? Ben şimdiye kadar bir şey dedim mi sana?
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Ben şimdiye kadar bir şey dedim mi sana? Sen bana diyorsun aldatmışsın, 40 gündür sormuyorsun.
Sen dedin.
Şu an bununla bunun ne alakası var? Seninle benim yaptığım olay tamam, bana neler yazılıyor Rümeysa, bana neler yazılıyor?
Ben de diyorum ki bana bunlar yazıldığı halde seni aradım ben. Beni aramayan sensin. O şu an diyorum. 40 gün önceden bahsediyorum ben.
Tamam, ondan önce de yazıldı bana. Onlar tamam.
40, buradan Almanya'ya gidip sen kızla bir sürü şeyini yazdılar senin.
Ne?
Bunda 100 kişi yazdı.
Tamam da o buradan olan önce bir şeydi bu.
Önce değil işte.
Buradan önce bilmiyorsun ama konuyu bilmiyorsun.
Buradan finale gittin sen. Finale gitmedin mi?
Tamam evet çekim vardı.
O zaman olmuş.
Olmadı, yalan işte, öyle bir şey yok.
Nasıl? Tam benimki de yalan.
Bilmiyorsan nasıl yalan?
Sen de biliyorsun.
Niye takipleştin misal şimdi Oğuzhan'la?
O şu an yeni bir mevzu.
Tamam yok hani tamam ama bir şey vardı demek ki.
Tamam ben bu linçlerden dolayı konuştum.
Ama bir şey vardı.
Evet tabii ki de bölümde beni zan altında bırakacak şeyler söylemiş. Arayıp bunu söyledim yani.
Tamam da sen ama niye o biz tanışmamdayken Oğuzhan'la aramda hiçbir şey olamaz diyorsun?
Bu niye takipleşmeyeyim? Zaten yok. Tamam yine düşünmüyorum, yine istemiyorum.
Abi o zaman niye takipleşiyorsun? O zaman niye takipleşmek ne demek?
Takipleşebilirim. Evdeki bütün herkesi takipleşiyorum.
Nasıl bütün herkes takipleşmiyor? Nasıl bir mantık? Niye o zaman geceleri arayıp konuşuyorsunuz misal?
Bütün hani herkesi takipleşiyorum. Kimle arayıp konuşuyorum?
Oğuzhan'la mesela.
Öyle bir şey olmadı.
Nasıl olmadı?
Ben Berke'yle konuşuyorum.
Kanıtlar var.
Ne kanıtı var?
Abi ne alakası var ya?
Tam göster.
Allah'ını seviyorsan bir kere madem herkese herkesle takipleşebiliyorsun.
Ne kanıtı var? Bu ta 2 ay önceki mevzudan bahsediyorlar.
Niye önce de yapmadın mesela?
Tam şu an yapmak istedim.
Tamam niye ama?
Şu an yap.
Değişen de şimdi.
Şu an bizim ilişkimizin bitmesinin sebebi bu mu?
Çünkü konuşmaya girdiniz. Çünkü...
Bunu mu ima ediyorsun?
Tamam bizim ilişkimiz niye bitti o zaman?
Sen beni aramadığın için bitti.
Abi niye arayayım? Çünkü bildim nasıl bir şey biri olduğunu.
40 gün önce.
Ben çünkü sen çok farklı bir insansın. Burada da dışarıda da. Ben onu fark ettim.
Asla ben... Sen çok farklı.
Öylesin.
Sen buraya zaten şov için gelmişsin.
Alakası yok. Alakası yok. Ben şov olsa, tamam ben şov olsa ben şunu burada şovumu yapardım.
Bunu kendin söylüyorsun. Şov için geldin. Evet yapıyorsun zaten.
Hani yapmadım bir şey.
Şovundasın. Şu an benim herkes üstüme geliyor diye benim üstüme geliyorsun.
Tamam yapmadım ama. Ben senin üstüne şimdiye kadar hiç geldim mi?
Bile bile yapıyorsun.
Ben sana Instagram'dan yazabilirdim.
Şimdi diyorsun bunu.
Tamam diyorum evet çünkü zamanı geldi.
Tamam şovcu olduğun için Instagram'dan yazmıyorsun, burada yapıyorsun diyorum ben de.
Zamanı geldi. Yo Instagram'da ben neler koyabilirim?
Arayıp söyleseydin böyle bir şey duydum.
Niye arayıp söyleyeyim ki? Sen tamam.
Burada niye söylüyorsun o zaman umrundaymış gibi ya?
Sen takipleşmeden çıktın. Takipleşmeden çıktın sen.
Ne oldu aranızda Oğuzhan'la? Takipleştiniz.
Hayır, senle konuşmuyorduk zaten. Sen beni aramıyordun. Niye takip? sana yazmaya bile gerek yok, anladın mı?
Tamam ama tamam Da işte, Da,
Git yayınlar açıp açıklama yap. Hayatındaki insana açıklama yapmıyorsun.
Niye hayatındaki Hayatımda insana ben niye açıklama yapayım ki?
aramıyorsun?
Nasıl biri olduğunu bildikten sonra niye yapayım?
Senin nasıl biri olduğunu? Sen benimle böyle konuşacak bir insan değilsin.
İstediğim gibi konuşurum.
Senin nasıl biri olduğun çok belli.
Gibi konuşabilirim.
Yürü git şovunu yap.
İstediğim gibi konuşabilirim.
Hadi hadi yürü.
Bayağı içlerini boşaltmışlar birbirlerine.
İlk yüzleşmeniz değil mi?
Bir şey sorabilir miyim Öykü Hanım?
Tabii olsun.
Bu mevzu siz Beyza ile bir şey başlamadan önce oldu değil mi?
Yok,
Hayır, ilk gün.
Ha, ilk gün.
Çıktı ya.
İlk yüzleşmeleri
Ondan sonra olsaydı zaten sıkıntı olur. O yüzden sormak istedim.
Yok, ilk gündü.
Benim sorular işte.
<laughs> Öyle bir bakışıyoruz ki Öykü Hanım. <laughs> Ben arkasındayım yani dediklerimin. Bu konu hakkında bile gerçekten.
Tabii ki yani Araya girince sen bir aranmıyorsun nedense. Öyle bir
Evet bu arada yani Rümeysa'nın kaderi bu yani.
Yani
şimdi bu konuda da gerçekten Rümeysa haklı.
gerçekten Aradım. Normal bir şekilde konuşma o zaman ben de. Sete gidiyorum, şuraya gidiyorum. Almanya'ya gittikten sonra böyle oldu bu arada. Bir sorun varsa bir insanla yarım saat sohbet etmezsin. Trendeyim, şöyle böyle. Yani sohbet et, bir sorun, biri seni arıyor mu, bir sorunun var. Ben böyle böyle bir şey duydum ya da sen böyle bir insan mısın? Ben bunu fark ettim. Bunu insan söyler değil mi? Benim hiçbir şeyden haberim yok. Buraya gelince bu şekilde geliyor bana. Ki bu takipleşme mevzusu daha yeni bir mevzu. Biz aranın başından bahsediyoruz. Bir ay oldu. Hani bunu benim bu durumumu kullanıyor.
tamam, yani İzledik. Derdinizin ne olduğunu anladık.
Evet, benim bu durumumu Kullanıyor. O da üstüme gelmeye çalışıyor. Öyle bir dünya yok. Her şey ortada.
Ben buradan Almanya uçunca hayırlı yolculuklar bile demedi. Vardın Bak daha yeniydik.
Neden demedim acaba?
Bak ilk gün diyorum daha yeniydik. Orada ayrılma ayrılma yoktu. Ben sana yazdım ki ondan sonra evet eve vardım teşekkür ederim sorduğun için. Halen her şey duruyor.
Ben sana niye söyleyeyim?
Abi ama bir şey yoktu aramızda orada.
Hayır, arabada biz seninle zaten tartıştık yani şey.
yani orada sende. O zaman Sonra neden normal konuştun da ben madem tartıştık.
başka bir konudan dolayı. Tamam büyük bir şey olmadı sonuçta hani kavga edip
yine de sorabilirdin. Uçağa bindim sonuçta nasıl vardın, yolculuk nasıldı?
Saatlerimiz de uymuyor ya Kaan hani.
Biz o zaman bir saat vardı.
Hayır hayır. Şöyle bir şey oldu başta ilk 2-3 gün hani konuştuk onu anlatayım. Mesela sabah 8-9'da yazıyor. Ben zaten 8'de falan uyuyorum Öykü Hanım. Uyku düzenim tam tersi. Ben atıyorum 4'te günaydın yazdım ilk zamanlar. Zorla konuşturuyorum sanki dedi. Dedim ki yeni uyandım.
Denk gelemedim.
Hani denk gelemedik Öykü Hanım. Bu bilerek yaptığım bir şey değildi. Yani senin hayatı.
Sen de ilgisizlik olarak ya arayı soğuttu diye
Aynen
Ben de dedim ki zorla konuşsam, zorla niye konuşayım? Zorla konuşacak bir insan değilim yani.
Sonra bu olayları sosyal medyadan mı takip ettin?
Hangi olayları?
Bu meseleleri.
Aynen aynen. Bana çok hani fanlar olsun çok şeyler yazdı.
Siz Dilara ile konuştunuz mu?
Evet, ben mesaj attım.
Konuştuk. Evet.
Dedim ki olayların ilk patladığı zamanlar nasıl bu kadar sakin kalabiliyorsun? Hani ben bir kadın olarak açıklama yapmak zorundayım. O da şey dedi, takma Dilara falan gibisinden konuştu.
Aynen hani
Hiç umurunda bile. Ben dedim ki <laughs> hiç bu sohbetler, muhabbetler edilmez dedim.
Zaten değildi Öykü Hanım.
hiç uyumlu değildi.
Burada da değildi. Burada da değildi. Burada bizim Oğuzhan'la muhabbetlerimiz geçtiğinde benim yanımda oturuyor. Yine bu hani ses kaydı, ses kaydı yine aynı yürüyüş muhabbeti burada şurada oturduk. Adam hiçbir şey demiyor. Rahatsız oluyorsan dersin ki ya kardeşim kız rahatsız oluyor. Bu şekilde ben kavga etsin bir şey desin demiyorum. Hiçbir tepki vermedi bu zamana kadar. Gelip benim ses kaydın çıktı sen böyle bir insansın diye bir yorum yapamaz. Ben bunu kabul etmiyorum. Onun yanında iki kere yaşandı burada otururken de o zaman orada bir tepki verirsin. Ya ben senin böyle konuşmandan rahatsızım, bunu bana da söyleyebilir, ona da söyleyebilir ki bu ses kaydından sonra ben zaten dedim benim hayatımdaki insan rahatsız oluyor. Ben bunu dinleyerek bir daha olmayacak demiş biriyim. Bunu yüzüme vuramazsın. Bu durumu kullanamazsın bir ay sonra.
Arabada o zaman arabada demeyeceksin o zaman hani.
Tamam mı? Şovcu.
Peki benim orada merak ettiğim şu var. Sen bunu daha önce de söyledin. Dilara ile tartışırken konu üzerine evin içerisinde ilk gün tartışırken de söyledin değil mi? Söylediği şu. Yani Rümeysa hiç göründüğü gibi biri değil. Burada başka, kapıdan çıktığı anda bambaşka bir insan oluyor gibi.
Ne konuda?
Mesela yani bu, böyle bir şeyi burada söylediğin için soruyorum.
Şimdi şöyle bir şey var. Siz dediniz ya geçen hani bir şey söyleyeceksen söyle diye.
Hı.
Söylemeyeyim daha iyi.
Ama yani bunu söylüyorsan söyleyebilirsin
Yo, söyleyebilirsin.
Mesela buradan çıktığımızda euro ver diyordu bana mesela.
diyor.
Hani bak yalan atma, bak yalan atma, bak 5 euro verdim, 5 euro da ne yapayım diyor.
Asla öyle bir şey olmadı ya. Çok yalancısın. Hayır.
Sen ne dedin? Benim eski erkek arkadaşım bana her şeyi alıyordu dedim bana sonra.
O euroyu bilmiyorum. Tamam, bu çok saçma bir şey.
Konu sigara değil ya. Euro muhabbetine gelin
Abi anlamıyor ama.
Konu.
bence. Konu
Anlamıyor.
Evet, sürekli bu muhabbetlere giriyor.
euro ne oğlum? Yok euro verme muhabbetini onu anlamadım ben.
Çok saçma. Ben kendim alamayacak bir insan değilim. Tamam mı?
Görkem?
Çıktım.
Haddini bil, benim yanımdaki adam tabii ki de.
Para muhabbeti.
Şimdi biz Kaan, Ferhat, ben, Bat bir gün dışarı çıkmıştık.
Evet.
Oturuyorduk. Rümeysa'nın hep böyle bir muhabbeti vardı. Örnek veriyorum, görüntülü konuşuyorlardı. Bana diyor şunu almaya git. Şunu al. Şu kolyeyi al.
Hayır Görkem, o öyle olmadı.
Öyle oldu. Gayet de öyle oldu.
Hani bana burada küpe getirdiği gün var ya.
Kaan bekle bir konuşayım ya kardeşim, bir konuşayım.
Tamam. Tamam konuş.
Yok diyor şu kolyeyi al, şunu al. Saat 10 AVM kapanacak. Adam ilişkisini mi yaşasın, AVM AVM mi dolaşsın?
Ay, bunu herkes biliyor.
Herkes bilmiyor.
Bu konuyu konuştuk burada.
Ondan sonra Kaan da her gün şunu alıyor, bunu alıyor, bunu alıyor. Bu para muhabbetten Kaan da sıkılmıştı.
Asla.
Bize hep bunu söylüyor. Alırım zaten ben kendim düşünebilirim diyordu Kaan. Rümeysa'nın söylemesine gerek yok diyordu. Bu böyle söyleyince çirkin duruma düşüyor. Kaan da bunu demek istiyor.
Bu böyle olmadı Öykü Hanım.
Hatta şöyle bir şey vardı.
Bu
Bunlar şaka da yapıyordu.
Arkadaşlar sıkıntılı bir konu.
mevzuyu
Rümeysa'yı dinleyerek gidelim. Olur mu?
Tamam.
burada konuştuk Öykü Hanım. Ta o zamanki küpe muhabbeti. Bunu tekrar açmanıza gerek yok. Bunu burada konuştuk.
Küpe değil bu kolye, bu da farklı bir gün.
Hayır hayır, öyle bir şey olmadı.
Bu da farklı bir gün.
Bu farklı konu.
Hayır, farklı bir gün
İkisi baş başka
Bu da farklı bir gün.
olmadı. Bana
başka konular.
Başka başka
Başka başka oldu.
başka bir şey falan.
Birinde şeye gitmiştik ocak başına, diğeri
başka.
Yani her gittiğimiz günde
Nişantaşı'na.
Aynen öyle.
O aynı
O
böyle oluyordu.
gündü.
farklı konu bak. Şu an o.
Hayır, aynı gündü Bat. Aynı gündü.
Aynı gün değil, biz farklı gün.
Farklı günde o.
Yani bana öyle bir şey gelmedi.
İsteyebilirsin bu arada. Bu kadar kendini şey yapma yani. Bir kadınsın, isteyebilirsin.
Kolye falan almadı bana. Öyle bir şey olmadı Öykü Hanım. O aynı gündü.
Yani bunu da net söylesin.
O ocak başından kalkıp gittiğiniz gün o gündü.
Tamam peki yani bunun dışında ya beklentileri çok yüksek.
Ya bu ne alaka? Sürekli bunu...
Çok çok yüksekti de bu bana
Hayır, kesinlikle yüksek değil.
Ama müsaade et Rümeysa, kimseyi konuşturmuyorsun.
Yalan söylüyor.
Hani söz hakkı da veriyoruz yani.
Tamam konuş.
Bana göre de bu yanlış Öykü Hanım. Bu her zaman hani her gün fazla oldu. Hani toplandı toplandı torba doldu. Bu kadar basit yani. Ondan sonra üstüne de şey geldi hani dediğim gibi uçakla sormadı, nasılsın, geç yazmalar.
Ya bana mı değer veriyor? Benimle, benim imkanlarımdan mı acaba etkileniyor?
Aynen öyle bir durumdu yani. Aynen. Eski arkadaşlarını şey karıştırıyordu işte Ozan mıydı bilmiyorum. O bana her şeyi alıyordu falan. Eski erkek arkadaşlarım alıyordu bana zaten diyordu. Hani böyle muhabbette ben niye böyle bir şeye girişeyim ki yani?
Hayır Öykü Hanım, onun yaptığı şey çok yanlış. Sürekli bana kendi para muhabbetini açıyordu. Ben şunu yaparım, bunu yaparım, Almanya'da bunu yapıyorum. Sürekli böyle hava atar gibi konuşan kendisi ve yaptığı küçük bir şeyi bile yani orada yani yanımdaki erkek tabii ki zaten yapacak yani bana göre. Beraber bir yere giriyorsan bu normal bir şey. Bu kimse bunu abes karşılamaz.
Neyi yapacak?
Ya aldığı bir sütün bile lafını yapıyor.
Abi alakası yok.
ya bunu kuliste de yaşadık.
Senin bu deme şeklin yanlış bir kere.
Aldığı bir süt yani. bunun lafını yapıyor.
Tamam, o zaman şöyle bir şey.
Bu zaten çok iğrenç bir şey.
O zaman şöyle bir şey.
Anladın mı?
O zaman şöyle bir şey.
Yani.
Sen kuliste şey demişsin. Bana süt bile alıyor. Bu ne?
Nasıl yani? Süt bile alıyor, bu ne derken?
Aynen. Hani süt alıyor. Bunu Dilara sen mi demiştin?
Ya ben dedim. Hatta şu an tam söyleyecektim bunu. Bir ara bir poşet dolusu süt almıştın.
Bunun kötü bir şey mi?
Aynen.
O da ben dedim ki aa ne kadar düşünceli. Hani her gün her gün bunu yapıyormuşsun. Rümeysa'nın tepki verdiği şey üf, zaten süt alıyor. Alıyor, süt alıyor.
Öykü Hanım kabullenemiyor.
Öyle o anlamda demedim onu.
Rümeysa her
Yüzüme vuruyor dedim. Bunu kuliste konuşmadım. Yüzüme vuruyor demedim.
Sonra dedi ki yüzüme vuruyor.
Sen biliyorsun.
Sen çiçek
Dedi.
Dedim Öykü Hanım yüzüme vuruyor almasın dedim. Ben kendimi alamıyor muyum ya?
O zaman niye diyorsun madem alabiliyorsun?
Ay, o kadarsa yüzüme vuruyorsun.
Niye alabiliyorsun madem?
Yüzüme vuruyorsun.
Al o zaman.
Aldığı falan şeylerin demişti Rümeysa o
Efendim?
Alırım zaten sana mı soracağım?
zaman.
Alınan şeylerin muhabbeti mi yapıyor?
Evet, muhabbetini yapıyor, yüzüme vuruyor.
Her şeyi yüzüme vuruyor Öykü Hanım. O yüzden Ben de ona inat gittim.
Para hesabı yapıyor gibi bir şey söyledi.
Her şeyin var.
Ama işte
Şimdi- Şimdi şöyle.
İnat gittim yani.
Adamdan istemeyeceksin.
Efendim güzel.
Yani para hesabını yaptığını düşünüyor ya Rümeysa, hep bunu düşünüyordu ya. İstemeye devam etmemelisin o zaman. Yani doğru olan bu.
Zaten bitti. Bir şey istemedim canım yanımda zaten.
Hani sen ama ama kolye, küpe-
Kolye muhabbeti falan olmadı. Bir kere hani burada olay oldu ya, küpe getirdi. Bunu zaten burada anlattılar.
Ekstra
Ben dedim ki ben senden istemedim. Dedi ki sen üzülme ben gidip alırım senin için. Bunu bana kendi dedi. Ben zaten AVM'deyim, fotoğraf at dedi bana. Ben evdeydim. Kaybolmuştu ya burada. Bu konuyu burada konuştuk. Hani buraya getirdi ya iki tane.
Evet, bunu
Kolye Hani Görkem.
Bunu konuştuk. Yok öyle bir şey. Bana kolye falan
bunlar farklı günler.
Görkem.
gelmedi. Farklı gün değil.
Onu da geçtim zaten. İlk baştaki mevzu en önemlisiydi bence.
Hayır.
Euro mevzusunu geçti.
Euro, evet, Euro olayı-
Rümeysa kapattı. En iğrenç konu bence oydu. Ekstra da onu geçtim. Rümeysa'nın bundan önceki Ozan benim yakın arkadaşımdı. O zaman da biz birlikte Ozan'la bir şey almaya gidiyorduk. İşte kolye olsun, bileklik olsun. Ben ilk o zaman şaşırmıştım. Rümeysa'nın gerçekten böyle hareketleri var. Örnek veriyorum Ozan şununla şunu göstermişti fiyat olarak. Rümeysa pahalı olanı seçmişti.
Hayır yazıklar olsun.
Ondan sonra Ozan da bu konudan muzdarip olup şey demişti. Yani Rümeysa
Ben fiyatına bile bakmadım gerçekten.
Öykü Hanım bak kabul etmiyor. Hiçbir konuyu kabul etmiyor.
Ben mesajları gösterebilirim Öykü Hanım.
Hiçbir şeyi kabul etmiyor. Hiçbir
Beklentim yüksek de yani. Bunda da sıkıntı yok.
O zaman Ozan'a da demişti ki
Herkes aynı olmak
Bile bile bu algıyı çekiyor.
o zaman da durun bir kardeşim bir konuşalım ya. Hiçbir şey konuşturmuyoruz.
Tamam evet o
Evet o zaman da Ozan demişti ki zaten söylemese de ben onu alacaktım. Onun fiyatı daha düşük. Onu alma bunu al Söylemiş Ozan'a.
Ben öyle bir şey, ben mesajları açıp göstereceğim. Öykü Hanım bana fotoğraf attı.
Ozan'la biz birlikte gittik o gün o pırlantacıya.
Tamam, bana fotoğraf atıyor. Hangisi güzel diye.
zaten.
Yani Öykü Hanım yanında zaten
bana hangisi güzel diye gösteriyor.
Yani.
Görüntülü konuşmuş olabilir.
Onu sorup ondan da cevap alabiliriz yani.
Ya o kadar saçma konuşuyorsunuz ki. Buradan hani beğendiğini seç demesin. Kendi bütçesine göre alsın. Çünkü ben beğendiğimi söyleyeceğim tabii ki de. Takmak hani çok küçüktü Öykü Hanım. Yemin ederim iğne ucu kadar.
Daha ucuz olup büyük taşlı olsaydı onu da seçebilirdi yani.
Onun da gücü kadarıyla.
Hayır Öykü Hanım ne alırsa kabul ederim, o zaman bana sorulmasın.
Hayır, peki.
hani bunu niye bana aldın diye bir tepki vermezdim ben.
Peki.
Ama bana bir seçenek sunuluyorsa tabii ki de beğendiğimi söylerim. Niye bunu hanginiz yapmayacak?
Ya seçenek sunduğunda evet beğendiğimi ben de söylerim. Seçenek sunuyorsa mantıken. Çünkü benim takacağım şeyi sorduğu için ama hani özellikle
Bana o zaman mesela
yani,
fiyat hani şey vardır ya, fiyatı yüksek olan
fiyatla alakalı bir durum değil aşkım.
bir Bütçenin zorladığı,
kalitelidir.
Gerçekten onun daha güzeldi.
arkadaşlar bütçenin zorladığı bir durum var. Adam orada bir organizasyon yapıyor. Yani şimdi karşılıklı olarak konuşuyoruz.
Bana bunu söylemedi yani.
Nasıl Rümeysa?
Bütçesinin zorlandığını gerçekten bilmiyorum.
Hayır yani neyse tamam. Yani ben sadece bildiğimi söylüyorum.
Bir de Öykü Hanım şunu söyleyeceğim. Peluş ayıcığının yanında mesela ücretsiz kolye getirmişler. Bana bunu bölümde verdi. Ben onu kaç bölüm taktım. Yani konu para mevzusu değil. O da benim için önemliydi. Hani markasız, gümüş bile değil, normal. Bir kolye, kartaneli. Ben bunu taktım ve çok mutlu oldum.
Yani bir ömür de takılır. 5 bölüm takmak.
Yani Konu bu değil sonuçta.
<laughs> takılır.
Sevindim. Bana niye bunu aldın? Bu işte ucuz demedim ben.
yani anlıyorum. Peki ben burada Hazar'a sormak istiyorum. Sonuçta bir ilişki yaşadınız.
evet, Ben de onu soracaktım.
Yani herkes konuşsun.
Ben sakin bir şekilde dinledim.
sen Söyle diye.
Hayatımda ilk defa bu tarz bir durumun içindeyim.
Sorma.
Utanıyorum yani kendi durumumda. Ama Ozan'dır, şudur, budur, kimdir, yeni arkadaştır tanımam etmem.
Görüntüyle ilgili de konuşabilirsin Hazar.
Ama Görüntüyle ilgili böyle bir kızsa yani insan kaldıramayacağı taşın altına girmeyecek, giriyorsa şikayet etmeyecek.
Hı.
Yani Tabii.
bu da bakış açısı.
Benim bakış açım bu.
Hı hı.
Ben yapıyorsam yaparım, harcarım. Gerekirse harcamam, şikayet etmem. Ben istediğim için yaparım. Daha fazla konuşmak istemiyorum.
Laf edilmesi.
Hı.
Yani.
Hayır, sizin ilişkinizde böyle durumlar yaşandı.
Konu adamın yaptığının
Talepleri oluyor muydu?
Var mıydı?
O da diyor ki ben alabildiğim.
Ben talebi olmuyordu, kendiliğimden alıyordum.
Kadın mı? Hani iddialar doğru mu?
Oldu da oluyordu, yine alıyordum. Çünkü benim için bir problem değil bu tarz şeyler. Yani.
Biz konunun o açısından bakmıyoruz. Biz şunu konuşuyoruz. Adam zaten yaptığının lafını yapmamış.
Ama şimdi
Bir saniye bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Adam aldığının lafını yapmamış. Biz şunu konuşuyoruz. Bu doğru mu? Hani Zaten erkek arkadaşlarımız hepimize bir şeyler alıyor.
şimdi şöyle.
Önemli olan şu hani Bu bir talep olduğu zaman değişiyor.
Ben sayısız kız arkadaşım oldu. Benden bir şey istemeyeni görmedim.
Efendim?
Sayısız kız arkadaşım oldu bu yaşıma kadar. Benden bir şey istemeyeni görmedim.
O zaman orada bir kendini sorgulaman lazım.
Herkes de istiyordur. Ya şimdi ama hayır.
Herkes diye
Genelleme yapamazsın.
Hayır. Bu ufak bir şey olur. Şey olur.
Hayır, hiç kimse Hiç talep etmeyen de olur yani.
anlamlı bir şey olur.
Yani zaten yani.
Yani bana tuhaf geliyor Mesela bir şey istiyor olmak. Benim hiç hayatımda tecrübe ettiğim bir şey değil.
Manevi anlamlı bir hediye Çiçek dahil, her şey.
çiçek dahil, çiçek dahil.
Tabii ki.
Bir talebi
Siz bir çiçek sevmez misiniz mesela Sürpriz olarak gelse?
geliyor.
Tabii ki severim.
Ama sürpriz olarak gelmez.
Yani
İçinden gelmeli, anladın mı? İçinden gelmeli.
mutlu eden şey ben istediğimde bana alınmasını ben zaten kendime de gidip alabilirim. Önemli olan senin düşünüp bana alman ya da senin düşünüp onu alman, anladın
Her şeyi
tabii, o da olur.
mı?
Ama şu anda bu normal.
Değerli olan bizi mutlu eden şeyler
Herkes bunu Normal genel geçer kabul edildi.
O da olur. Ama bir 9-10 ay, 1-2 senelik ilişkilerde
Bir şey talep etmek mi?
Tabii yani.
Ha, evet.
Ya bana şunu al, bana bunu al.
Yani ilişkide bunlar olur.
Evet.
Kadın tarafı ister, işte yani kadın ister.
Aynen.
Ya en fazla bence evlilikte isteyebilirsin yani. O da artık keseler birdir, cepler birdir. Böyle bir şey.
İlişkilerde olabilir yani.
Yani yine keseler bir olmadığı için.
Ya mesela
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Efendim.
Şimdi tabii ki bu olabilir. Hepimiz erkek arkadaşımıza naz yapıyoruz. Aşkım bana bunu alsana, aşkım bana şunu alsana. Bu hepimiz yapıyoruzdur bunu. O da bana yapabilir mesela.
Zaten
Ama önemli olan şu. Şimdi diyelim ki bana bir hediye alınıyor <coughs> ve ben gerçekten zaten bana karşı tarafın bunu söylemesinin gereği yok. Adamın zaten bir organizasyon yapacağını ben biliyorum. Ve hani nasıl bir organizasyon yapacağını da biliyordun. Biz aynı servisteydik o zaman. Ozan sürekli hani bahsediyordu heyecanından ve hani maddi olarak da zorlandığından. Yani şöyle söylüyordu. Ne kadar masraflıymış ya böyle şeyler tarzında söylemleri oluyordu. Şimdi o süreçte sen erkek arkadaşının zorlandığını bilirken sana onlar atıyorsa bunun taşı küçük, bak bence diyorum. Bunun taşı küçük demesen de ben olsam derdim ki zaten şu an bu kadar zorlandı. Şimdi bunu alsın, daha sonra maddi durumu rahatladığında yine büyüğünü alabilirdi. Bak olabilir. Senin yaptığını yargılamak için söylemiyorum. Sadece hani biraz karşı tarafı da düşünseydin keşke. Bu olayda da yine evet onu gönderebilirsin diyebilirsin. Sen dışarıdasın, ben bir küpe beğendim, alır mısın? Ama senin biraz şeyinde bir sıkıntı var. Böyle İsterken evet bunu kuliste de yapıyorsun sen mesela.
Üslup. Evet, Bugün yaptığından çok rahatsız olduk mesela biz kendi adımıza.
Mesela bunun ütülenmesini istiyorum. Mesela ben olsam bunu ütüler misin derim. Bak.
Ya da ablacığım rica etsem ütüler misin?
hani rica yok sende, bir şey tarzın var. Al, yap.
Hani yapması gerekiyor.
Evet.
Göreviymiş gibi.
Bunu bugün kuliste de konuşmuştuk daha yeni.
Peki.